Ha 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 ha.
Yok.
Oo, Göktuğ attı.
Ha.
Ha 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 ha. El salla, el salla, el salla. Bay bay yap.
Gel çıkalım.
Nasıl çıkacaksın? Düşme. Düşme. Koş eve gir, eve gir, eve gir. Koş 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 koş.
Evet, eve gidiyorum.
Gir, bay bay yap oradan. Kapıyı kapat, sinek girmesin.
Çekiyorum.
Evet.
Göktuğ, pencereden bak bana.
Pencereden bak, tamam.
Hangi penceredeyim ben?
Ha.
Öbür pencereden bak, öbür pencereden.
Orada bir şey yok. Hangi bilelim mi? Hangi bilelim mi? Hangi bilelim mi? Hangi bilelim mi? Babası hangi bilelim mi?
Binelim mi?
Bilelim.
Bindireyim mi?
Bindireyim.
Ama düşersin.
Kaydırağa da çıkamıyor mu kaydırağa?
Salıncağa binmek istiyor.
Kayacak.
Binsin.
Binemiyor, salıncak öbür tarafa gidiyor. <laughs>
Kaydıraktan kay anneciğim.
Gir eve gir, eve gir, eve gir, eve gir.
Evet, geliyorum.
Eve gir, pencereden bay bay yap. Pencereyi aç, anneye bay bay yap. Gir içine, gir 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 gir. Aç pencereyi, aç pencereyi. Aç pencereyi, aç, anneye bay bay yap.
Burada, burada pencere.
Öbür pencereyi aç, öbür pencereyi. Orası açılmaz, öbür pencereyi aç.
Burası Göktuğ.
Göktuğ neredesin? Aa.
Açtın mı?
Aa. Aa. Kapat kapat kapat. Hadi tekrar havuza, top havuzuna, çabuk top havuzuna. Koş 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 koş.
Haburu.
Top havuzu. Hadi Göktuğ atla top havuzuna.
Ha,
Atla çabuk, kay. Cumburlop. Cumburlop. Hop, cumburlop.
ah.
Aa, top patlamış. Attın mı? Ay atma atma ya. Niye atıyorsun ya? Allah Allah.
Video, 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 video. Video, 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 video.
Hayır, olamaz.
Video. Video.
Olamaz Göktuğ, olamaz.
Video. Video.
Olamaz Göktuğ. Hadi çık, hadi çık gel.
Gidiyorum. Gidiyorum.
Çabuk gel hadi.
Gidiyorum.
Geliyor musun?
Ay.
Çıkıyor musun? Çıktın mı?
Evet. Abi
Gir, gir evin içine gir, koş. Koş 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 koş. Kapıyı kapat.
Abi.
Sinek girmesin, kapıyı kapat.
Girmesin.
Pencereyi aç, pencereyi aç, pencereyi aç. Kapattın mı pencereleri?
Ben de kapatıyorum.
Oo. Oraları da mı kapattın?
Bir kapattım. Bak kaç varmış.
Hadi bakalım. Hadi oyuna bakalım. Salıncağa salla, salıncağa salla, salıncağa geç.
Sancağa gidiyorum.
Gitti mi salıncağa?
Buraya koy ayakkabılarını, buraya. Anne demiri var ya.
Evet, emniyet kemeri var.
Aa, görebileceğimiz bir yer olsak
Arka masadan da görürüz bir arka.
Oho.
Masadan görebiliriz buradan da. Ama karar ver yavaş yavaş.
Şuradan.
Hadi gel bakalım.
Ceketini çıkar anneciğim.
Bak anneciğim geldi. Bak anneciğim geldi.
Evet.
Bak.